Öngörüler ama aksinin de olduğu tabii ki mümkün.
Peki Selçuk Gönençler biraz bize RSI ve Bollinger Bantlarından bahsedebilir mi? Nasıl kullanabiliriz? Aslında bu konu çok uzun bir konu ama nasıl yapalım? Azıcık biraz bahsetseniz iyi olur aslında ya alt göstergelerden.
Şimdi RSI aslında birçok formasyon, birçok indikatör, birçok fiyatla beraber kullanılan yardımcı göstergelerin dünyada en çok kullanılan ve en çok bilinenlerinden bir tanesi. Fiyatın aşırılıklarını, yani eksi 10, 10, 20 gibi belli bir seviyenin altına düştüğü zaman bu piyasada satışın aşırı noktaya geldiği, artık yavaş yavaş satıcıların bir doyma noktasına geldiğini gösterir. Yukarıda ise 70, 80, 60, 100 neyse ne kadar çok yukarı çıkarsa da orada da alıcıların artık doyduğunu, yavaş yavaş bir noktadan sonra grafiklerdeki mumların küçülmeye başlayabileceğini, bir dağıtım süreci olabileceğinin veya bir düzeltmenin gelebileceğinin işaret eder RSI'yi kullanırken. Yani RSI mümkün olduğu kadar ne kadar dipteyse bunu bir aşırı satış, ne kadar tepede olursa da aşırı alış bölgesi olarak okumaya devam ediyoruz. Burada olabildiğince parametreleri geniş tutmalarını öneririm. Default gelen 3.13 ve 3.14 mü 4.14 mü kaç geliyor onu da tam aklımda yok. O parametreleri olduğunca genişletmeleri ve RSI'nin üst kanalıyla alt kanal çizgisinin aralıklarını olabildiğince açarak takip etmelerini öneririm. Ne faydası var? Bu kanalı kapalı tutup RSI'yi takip ederlerse RSI'nin alt kanalın altına doğru indiğini görüp şöyle derler. Selçuk Hoca bunun altına indiği zaman aşırılık sinyali veriyor, aşırı satış sinyali veriyor ama bu adamlar hala dövüyor derler. Oysa ki bu kanalın aralığını, makası ne kadar yüksek tutarlarsa o kanala yaklaştıkça kuvvetli tepki gelme riskini doğru bir şekilde ölçerler. RSI bu anlamda önemli bir aşırılık ölçme indikatörü şeklinde ve dünyada en çok kullanılan Macit'ten sonra en çok kullanılan, yani MAC'den sonra en çok
Macide, Macide. Bizim Ahmet Hoca da ona Macide diyor ya.
ondan en çok kullanılan göstergelerden.
Naci, Fibonacci Naci diyor. <laughs> MACD'ye de Macide.
Hadi şimdi size ben bir soru sorayım. Yalan konuşmayayım. Yılda yanılabilirim. Sanırım tacirler yatırım. Yani şimdi bakın tarih yanlış olabilir. Yani yalan konuşuyor gibi duruma düşebilirim ama araştırsınlar bulurlar. Tacirler John Bollinger'ı Boğaziçi Üniversitesi'ne getirdi. Tamam. Ben de o zaman Ahmet Hocam gene yanılmıyorsam tacirlerdeydi.
Bölüm.
Bak yanılıyor biliyorum ama galiba diyor.
John Bollinger Boğaziçi'ne geldi ve ben Bollinger bantlarını Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o yaklaşık 50-100 kişinin içindeki olan insanlardan birisi olarak direkt John Bollinger'dan dinledim. Hadi şimdi ben size soru soruyorum. Fiyat Bollinger üst bandına değdiği zaman ne yaparsınız? Ne yazıyorlar?
Yapıştıysa tutarım. Bollinger'ın üst bandına yapıştı gidiyor diye bir kavram vardır.
Perihan Hanım, topa girmeyin. Ne yazıyor insanlar?
Bakın.
Sevgili takipçiler.
Ben ama cevabı verdim. <laughs> Yapıştıysa tutarım. Hani Bollinger'ın üst bandına yapıştı gidiyor diye bir tabir kullanıyorsunuz bu.
Ya sorunun üstünden Bollinger'ı anlatacağım. Soruyorum. Fiyat Bollinger üst bandına değdi.
Yukarıya devam eder diyor izleyenler mesela.
Ne diyor?
Yukarıya satmam, tutmaya devam ederim diyor Doğukan Bey. Cem Bey satarım diyor. Başka bir izleyenimiz
Cem Bey'e teşekkürler. Default elendi Cem Bey.
çoğu kişi kademeli satış yaparım diyor. Satılmaz tutulur diyor. Bollinger'ın üst bandına değerse yürür gider demektir diyor.
Tamam. John Bollinger'ın söylediğini söylüyorum. Vallahi billahi. İnanmıyorsun, John Bollinger'a yazsın.
Ben demiyorum, John Bollinger diyor diyorsun.
Vallahi John Bollinger diyor. Ben kitaptan okuma değil, kulaklarımla duydum. Allah şahit. Diyor ki dünyada adam anlattı bize. Dünyada dedi indikatörü yaptığım zaman beni en çok rahatsız eden şey şu. Yatırımcılar Bollinger'ı kullanırken, benim bantlarımı kullanırken üst banda yapış değdiği anda satıyorlar. Ya dedi, benim dedi sistemim üst bandı öpmekle satmak demek değil. Tamam. Fiyat üst bantta yapışık kaldıkça
<laughs> Fatma Nur Hanım ne diyor biliyor musunuz? Ben Selçuk Gönençler ne derse onu yaparım diyor. <laughs>
sağ olsun. Valla ben Bollinger kullanmıyorum Fatma Nur Hanım ama hani o adamdan dinlediğim için anlatıyorum. Hayatta ben Bollinger paylaştığım bir grafik görülmez. Ama kötü olduğu için değil, tercih etmiyorum.
Ben severim.
Bollinger bandı ile beraber fiyat yukarı giderken, hani ben asıl olan trend diyorum ya, orada asıl olan fiyat Bollinger bar, yani fiyat dediğimiz şey mum, Bollinger'la yapışık yukarı giderken, hani benim malum sözümle anlatayım, korkuya mahal yok.
Bir dakika ben göstereceğim. Bunu Selçuk, ben şimdi Anadolu Hayat takip ediyorum. Biliyor herkes. Küçük bir hisse ama iki tane de ben de taktik vereceğim sizden sonra. Selçuk Gönençler bunu bize şeyle anlatsın demiş. Görüntüyle. Ben bütün indikatörleri sildim. Anadolu Hayat'ın grafiğini açtım. İşte şurası. Selçuk Gönençler'in bahsettiği yer burası. O zaman size göre siz bu malı şurada satmalıydınız. Doğru mu Gönençler?
Şurada. Görüyor musunuz mouse?
Ay bana göre değil. Ben satmıyorum. John Bollinger.
Yok, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Diyorum ki hani cevap verenlere göre, cevap verenlere göre o malı orada satmalıydınız o zaman.
John Bollinger. Ha. Şimdi John Bollinger'ın anlattığım tonda anlatıyorum. Bak ben onun <laughs> yalancısıyım. Tamam mı? Şimdi diyor ki bandı öptüğü zaman diyor, bak burada mumu okları koydum. Satılmaz diyor. Tut konumda devam edilir diyor. Tamam. Tut konumda devam edilir diyor. Dikkat. Bakın dikkat. Bar diyor. Bakın burada John Bollinger'ın anlattığı olmuş mesela. Sonra fiyat yukarı doğru devam etmiş ama olmuş.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Bollinger Band'dan diyor fiyat ayrıldığı zaman, yani aşağı yönlü ayrıldığı zaman ikinci bar beklenir ve o bir sat sinyali olarak okunur diyor. Yani barlar Bollinger Band'la beraber yukarı giderken satılmaz.
Grafik günlük izleyen değerli izleyenler, grafik günlük mü demişler?
Tamam.
Evet, günlük. Hı hı.
Şöyle çizeyim bunu da. Burada değil, burada sat sinyali veriyor. Yani Bollinger'ın istediği bu. John Bollinger'ın. Fiyat üst muma bara yapıştığı zaman bu bir sat sinyali değil diyor. Yapıştıktan sonra yukarı giderse tut deyip mum banttan ayrıldığını ikinci gün gördükten sonra satılmalıdır. Aksi durumda tutmaya devam edilir diyor. Tamam. Yani anlatabildim mi bilmiyorum.
Hı, çok net anladık.
Düşüş durumunda da diyor ki bakın şurada bir düşüş olayı var ya. Mumlar diyor benim bantlarıma değmeye başladı, değdikleri sürece diyor. Tamam mı? Bu bir dönüş sinyali değildir diyor.
Bollinger'ın yönü de çok önemlidir değerli izleyenler.
Heh.
İşte burada gördüğünüz bu kırmızı Bollinger'ın aynı hareketli ortalamalar gibi yönünü nereye çevirdi? Başlığını aşağı mı çeviriyor, yukarı mı?
Çok önemli. Bollinger Band aşağı doğru gidiyor. Barlar ona değerek aşağı gidiyor. Burada nasıl satılmazsa Bollinger'a göre de burada bir al sinyali üremiyor. Bollinger'ın anlattığına göre al sinyali bakın burada ürüyor. Ya şu barda ürüyor. Tamam. Yani artık banttan ayrıldım dönüyorum da ürüyor. Tamam. Dikkat. Dikkat. Bollinger'ın söylediğini söylüyorum. Orta bant diyor dedi. Eğer kademeli satılacaksa eldeki malın 2'de 1'inin bırakılacağı banttır diyor burası.
Hı hı.
Tamam. Hepsi satılmamalı diyor. Tamam.
İkinci kalan pay için diyor üst bant beklenmeye devam edilmelidir diyor. Tamam mı? Bakın burada olmuş mesela. Burada düşüş başlamış. Mesela bu düşüş yönünde nasıl okuyacağız Bollinger Bandı o zaman? Buradan sattığınızın yarısını buradan alacaksınız. Yarısı için de burayı bekleyeceksiniz. Yani John Bollinger'ı da kendi Bollinger Bantlarını şu anda anlattığım şekilde okudu. İnanmayan John Bollinger'a Twitter'dan yazsın. Böyle mi anlattın diye ona yazsın. Ben şöyle bir soru sordum. Sayın Bollinger dedim. Sizin bantlarınızla beraber kullanılmasını en sağlıklı gördüğünüz alt indikatör nedir dedim.
Heh. Şimdi o sorular çok geliyor çünkü. Tamam.
Kendisinin söylediği vallahi de billahi de önerdiğim diyor RSI indikatörüdür diyor. Tamam mı? Bollinger bantlarla RSI indikatörünün sağlıklı ve verimli çalıştığı düşünülebilir, denenebilir ama farklı alt göstergelerle tabii ki de kullanılarak test edilebilir şeklinde bana çok basit ve çok yalın bir cevap vermişti.
Ben izninizle bir ekleme daha yapabilir miyim Bollinger'a? Kullandığım ve işe yarayan bir şey. Bir de Bollinger...
Hatta şöyle söyleyeyim. Gene hissenettekiler Babo'yu bilir. Babo vardır. Hissenetçiler bilir. Babo da oradaydı. O oğluyla gelmişti. Babo abi. Babo abi de John Bollinger'ın seminerindeydi. Bak çok iyi hatırlıyorum. Tamam. Bitti anlatımım.
Bir ekleme yapabilir miyim Bollinger'a? Bu arada sevgili Selçuk Gönençler müthiş bir anlatımla Bollinger Bantlarının kullanımını anlattı.
Tamam.
Tabii tek başına Bollinger Bandını da kullanmak belki işe yaramayabilir ama bir şey daha ekleyeceğim sevgili Gönençler. Bir de es geçmemeniz, ne dedik? Bollinger Bantlarının yönü çok önemli. Yani bantlar yukarı mı aşağı mı? Ama benim mesela Bollinger Bantlarında izlediğim bir şey var. Söyleyeyim mi o taktiği?
Söyle.
Sıkışma. Bollinger Bantı boğazı sıkışırsa ardından bir patlama gelebilir.
Ha, onu da anlattı. Onu da anlattı. Dur, onu da anlattı.
Mesela şurası.
Ben unuttum.
Görüyorsunuz değil mi?
Dur dur, onu da anlattı.
Şurası.
Bak onu da anlattı. Ben işte sırf kanal hareketini anlattım. Adam diyor ki Bollinger bantlarının ağzı geniş olduğu zaman düşüş ve yükselişte diyor fiyat diyor aşırı oynak, aşırı volatildir diyor. Terste kalanları çok ciddi yanıltabilir diyor. Fakat diyor Bollinger bantların diyor boğazı, aynen anlattığı tabirle söylüyorum. Bollinger bantlarının boğazı ne kadar daralırsa diyor aşağı ya da yukarı diyor müthiş bir, yani şöyle anlattı. Boğaz dedi ne kadar daralırsa arkasından o kadar kuvvetli bir hareket geliyor olur demektir dedi.
Şurada mesela görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada daralıyor.
Tabii.
Bak burada çok geniş. Sonrasında burada daralıyor ve arkasından burada sonra şurada bak bir ralli var.
Burada geniş, burada daralıyor, sonra yukarı patlıyor.
Evet. Gibi.
Bak burada da aynısı var aslında. Hafif bir daralma var. Sonra yukarı trend başladı.
Bak burada da tam tersi oluyor Gönençler. Neden?
Heh.
Çünkü burada boynunu aşağı çeviriyor. Bakın görüyorsunuz.
Tabii.
Burada da bir daralma var.
Burada da boynunu tepede, bak burada Perihan Hanım boynunu tepede daraltıyor.
Aşağı.
Bu sefer de aşağı patlıyor.
Aşağı çeviriyor.
Burada dipte daraltıyor, yukarı çeviriyor. Burada tepede daraltıyor, aşağıya patlatıyor.
Ay ne güzel oldu. Böyle detaylı da o zaman bir teknik analiz yayını yaptık. Ne hoş oldu. Çok hoşuma gitti. Ama yine sorularım var. Salih Bey diyor ki